Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte MM2 Squadçı, yani herkes katil oluyor ve kare kutuda çıkan kişileri öldürmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, şu an oyundayız. Evet. Şu an her şey belli. Evet. Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. Evet, öldüreceğimiz adam. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, birinci turu biz kazandık. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, bir bana takas atmış. Hemen takasına bakalım. Arkadaşlar herkes benden bu kılıcı istiyor ama ben vermem yani. Kimseye vermem. Kimseye vermem ya. Bak şu bana takas atmış. Şu tavuk olan. <laughs> Abi arkadaşı sanıyor beni. Neyse. Gizli arkadaş olalım ama ben yani arkadaş olmayı hiç sevmiyorum. Aslında seviyorum. Her gittiğim yerde arkadaş bulabiliyorum kendime ama yani ben sadece devrimle MM2'de kamp oluyorum.
Evet, yine biri bana istek atmış. Ne? Hayır. Arkadaş ya. Abi ne alaka? Abi sen nasıl ya? Abi vallahi hile kullanıyor bu. Bir git ya. Arkası dönüktü, nasıl öldürebiliyor? Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinciyiz. Bir tane adam var. Adı neymiş? Torres. Bu. Adamın... Of. Oo, çok güzel. Tam benlik şu an. Ama adamın seviyesi çok kötü ya. Ha, lol bana takas atmış. Nasıl bir şey bu? Şanslım neyse. Abi bir şey vereceksin bana ne? Vermeyeceksen verme, bana ne? Vermeyeceğim kimse. Herkes benden bir şey istiyor. Ben artık vermem yani. O kadar değerli olduğunu anladım yani. Artık kimseye vermem. Tamam abi. Evet arkadaşlar. Arkadaş boş boş duruyor beni öldürmek için. Başkası öldürür seni.
Evet arkadaşlar, biraz konuşmuyor olabilirim. Her zamanki söylediğim gibi. Çok konuşmayan bir insanım oyun oynarken. Biri haritanın dışında kalmış. Seslerden belli oluyor zaten. Evet arkadaşlar. Şu an adamla VS yapıyorum. Evet. Adam yok şu an. Hop arkadaşlar. Süre dolar. Neyse arkadaşlar. Bir dakika size sıkılmamak için hemen çok hızlı bir şekilde beni nasıl tabloda geçti diye bakıyorum. Profiline bakacağım. Oha arkadaşlar, şunun profiline bakın. Oha. Elveda. Oha, kızın neleri varmış. Ben bu kıza bir takas atayım, çok havalı görünüyor. Arkadaşlar sanırım kaldım. Evet. Evet arkadaşlar, LoL'ü öldüreceğim.
Nasıl? Ben nasıl ya? Arkadaşlar beni öldüremez. Nasıl bir şey bu? Oha, adam hile kullanıyor. Nasıl bir şey bu? Oha. Abi öldürün şunu vallahi hile ya. Evet arkadaşlar, ben şimdilik sizin için videoyu yeni oyun başına kadar durduracağım. Çok zamanınızı almasın diye. Evet arkadaşlar, oyunumuzu tekrar başlatıyorum. Çok uzun sürdüğü için iyi ki kapatmışım. 2 dakika durdurdum. Çok uzun sürdü çünkü. Evet arkadaşlar, ben bunu çok istiyorum. Aha. Evet arkadaşlar, kankam gelmiş. Neden onun böyle yaptığını biliyorum. Neden noob bıçak kullanıyor diye soracaksınız. Noob mu diye soracaksınız bana. Onun çok iyi bıçakları var ama profilini nedense bende açılmıyor her oyunda. O yüzden şu anda denemeyeceğim. O kadar iyi şeyleri var ki ama yani iyi şeylerle oynamayı sevmediği için kötü şeylerle oynamayı tercih ediyor. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar. Aa, şuraya bakın, çok güzel. İlk kez görüyorum. Burayı hiç fark etmemiştim. Of arkadaşlar. Bugün çok iyi oynuyor. Bu çocuğa ben nasıl karşı çıkarım hiç bilmiyorum. Fena bıçak atıyor yani. Öyle. Her şey hazır böyle. Nerede? Arkadaşlar kankam çıkmış yani. Oynamak istememiş yani. O çok sevmiyor böyle şeyler.
Evet arkadaşlar. Amit diye biri atmıştı. Güzel bir şey olabilirdi, o yüzden Amit'in tekrar atmasını bekliyorum. Neyse o atsın bana. Eğer bu kadar istiyorsa gelip kendisi yapsın, değil mi? Arkadaşlar sizin için iyi oynayamıyorum şu an. Bu çocuk hile kullandı çok kesin. Evet arkadaşlar, güçlerimden parlaklığı seçiyorum. Çünkü parlaklık da daha hızlı gidiyor. Daha hızlı giderse bizim için daha fazla şans demektir. Adam o kadar hızlı bıçak atıyor ki yani. Hızını ben bile ölçemiyorum. Arkadaşlar ne yapıyorum? <laughs> Böyle yaparsam böyle olur. Evet arkadaşlar. LOL kazandı. <laughs> LOL kazandı. Çok güzel bir kelime değil mi? LOL kazandı. LOL kazandı. LOL kazandı. Ne Amit ne? Ne istiyorsun yani? Buzu ben vermem. Ne? Yok canım, daha neler. İyi, çok güzel. Oh, savaş sesi var. Hayır. Vermek istemediğim kişilere vermek zorunda değilim.
Abi vallahi sinir oldum ya. Abi sizin için vallahi oynuyorum ama yok yani. Aha bak hile de var. O. Ne gıcık şimdi. <clears throat> Arkadaşlar bakın hileye bakın. Hile böyle hep kazanır ama. Arkadaş bu nasıl bir noob ya? Abi beleşe oynuyor. Abi ne yapıyor bu? Ne yapıyor lan? <laughs> Şuna bakın. Ne yapıyor ya? Abi ben hiç hileleri sevmiyorum ya. Hile açmayı ben de biliyorum ama açmıyorum. Çünkü çok gereksiz bence. Tamam. İyi oynayamayanlar için gerekli olabilir ama ben iyi oynayabiliyorum. Bu konu dışında, tamam. Arkadaşlar bu konu dışında evet iyi oynuyorum. Bu konu. Yani herkes katil konusunda biraz gıcık oluyorum. Zaten bunu oynayanlar da gıcık. Nasıl bir gıcıklık olabilir? Abi şuna bakın. Beleşe kazanıyor ya. No. Of. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Neden Türkiye? Tamam. Turkey tavuk demek olabilir ama Türkiye ne demek ya? Dalga mı geçiyorlar bunlar bizimle? Oyunun en sinir bozucu o şey. Türkler için vallahi hakaret gibi bir şey. Takas atamıyorum, takas atamıyorum, takas atamıyorum, takas atamıyorum, takas atamıyorum, takas atamıyorum. Evet arkadaşlar şimdi Bu turu kazanmanın bir yolu var. Ve bu turu ben sizi biraz sıkıldırabilirim. Öldüreceğim kişi orada arkadaşlar. Abi hile yanımdan geçti. Abi nasıl? Abi hile neden kullanıyorlar? Sıkıldım ama ya. Arkadaşlar yani ben bu bölümden çıkıp başka bir bölüme giriyorum. Hatta girmeyeyim. Artık videoyu burada kesiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün 3 video çekeceğim. Bu ikinci videom ve videom artık bitiyor. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde yine görüşürüz umarım. Videolarımı beğeniyorsunuz ve başka oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz. Ve bay bay.